Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, Erzurum. Kadere boynumu büktüm gidireyim, gidireyim, gidireyim. Gafillerden darbe yedi gururum, ağlayarak çektim ben de gidireyim, gidireyim, gidireyim. Hele kurban olayım garip ele gidireyim, gurbet ele gidireyim. Genç iken ömrümü de yıktım gidireyim, gidireyim, gidirem. Palan dökenlerin sisli dumanı, engininde bulamadım gümanı. Ezanlar okundu seher zamanı, üç kez geri döndüm baktım gidirem. Vah felek gidireyim, gidireyim, gidireyim. Hele kurban olayım bu da benim kara bahtım gidirem, gurbet ele gidireyim. Ah garip ele gidireyim, gurbet ele gidireyim, gidirem. Benim canım feda idi bin cana, bin can az gelirse iki bin cana ey. Kırk sene gözyaşım döktüm fincana, döktüm fincana, kattım kara suya, döktüm gidirem. Vah felek gidireyim, gidireyim, gidireyim. Hele kurban olayım garip ele gidirem, gurbet ele gidireyim.
Ah baba genç iken ömrümü de yıktım gidireyim, gidireyim, gidirem. Selam olsun ecdad ile ataya, Abdurrahman Gazi Habib Baba'ya. Tuz ektiler çalıştığım çabaya, emeğimi suya döktüm gidirem. Vah felek gidireyim, gidireyim, gidirem. Hele veran Çerkezköy'den göçtüm gidirem, garip ele gidirem. Baba gurbetten gurbete göçtüm gidireyim, gidireyim, gidirem. Sırtıma verdiler sitem yükünü, gel devirsin sebeplerin kökünü. Elli yıldır beklediğim ekini, harmana dökmeden yaktım gidirem. Vah felek gidirem, gidirem, gidirem. Hele kurban olayım genç iken ömrümü de yıktım gidirem, gurbet ele gidirem. Baba garip ele gidireyim, gurbet ele gidireyim, gidirem. Kırılmış sazımı astım tavana, çevirdim gönlümü döndüm divana. Baba gurbet kelepçedir yurdu sevene, bilerek koluma taktım gidirem. Vah felek gidireyim, gidireyim, gidirem. Genç iken ömrümü de yıktım gidirem, gurbet ele gidirem. Baba garip ele gidireyim, gidireyim, gidirem. Alnımız apaçık, yüzüm karasız, buna rağmen koymadılar yaresiz. O veren Çerkez köyde ben de çaresiz, çaresiz gurbete göçtüm gidirem. Vah felek gidireyim, Gidireyim, gidireyim. Hele baba gurbetten gurbete göçtüm gidireyim, garip ele gidireyim. Ah gidirem oğul gidireyim, gidireyim, gidirem. Reyhaniyim derdim gamım dinmedi, iftira darbesi cana sinmedi. Zeynel Horasan'a gitti dönmedi, bu da benim kara bahtım gidirem. Vah felek gidireyim, gidireyim, gidireyim. Ah genç iken ömrümü de yıktım gidirem, gurbet ele gidireyim, baba garip ele gidireyim, gidireyim, gidirem. Dert dolu bu diyarda, dondurur tipi karda, buz bağlar kelkit çayı, coşar gider baharda. Buz bağlar kelkit çayı, coşar gider baharda. Gümüşhane dağları, deresinde bağları, yamacında kuşburnu, nerede eski çağları? Kösenin düzündeyim, güzeller gözündeyim. Kösenin düzündeyim, güzeller gözündeyim. Türkü dememe bakma, yar senin sızındayım. Türkü dememe bakma, kız senin derdindeyim. Gümüşhane dağları, deresinde bağları, yamacında kuşburnu, nerede elma çağları? Şiranın şelalesi, uzaktan gelir sesi. Şiranın şelalesi, uzaktan gelir sesi. Çeker gider gurbete, hasret dolar sinesi. Çeker gider gurbete, dertle dolar sinesi. Gümüşhane dağları, deresinde bağları, yamacında kuşburnu, nerede eski çağları?
Sadaktan çıktım yola, Kelkit'te verdim mola. Sadaktan çıktım yola, Kelkit'te verdim mola. Gurbet elde gezerken yarına girdik kol kola. Gurbet elde gezerken yarına girdik kol kola. Şu sadağın dağları karşılarda, kırk gözler nerede eski çağları?